Merkez Camii kardeşler. Bak caminin içine girdim, aklıma 3 tane cami geldi. Bir, Fatih Camii, İstanbul'da Fatih Camii vardır. Üç kapısı vardır. Burada da 3-4 kapı gördüm. 2, Selimiye Camii, Edirne Selimiye çok benziyor. 3, Süleymaniye. Aynı bu caminin yapısı ona benziyor. Süper bir cami. Harika bir ezan. İçeriye bir girdim. Aman Allah'ım ne göreyim. 10 tane cemaat var. Kardeşler, şehrin en güzel camisi, 10 tane cemaat var. Tamam, nüfusu İstanbul gibi değil. İstanbul'da 20 milyon nüfus var. Burada 2 milyon nüfus var. Ben beklerdim ki yani en azından 1-2 saf dolsun. 1-2 saf bile olsa dolsun. Hocanın bir tanesi bir beldenin cemaatine diyor ki kardeş nasıl diyor namazlarda kaç saf oluyorsunuz? Hocam 2 saf diyor. 2 saf. Bir gidiyor cami, aa çok güzel diyor. 2 saf çok güzel bir cemaatiniz varmış diyor. Ben de geleceğim diyor oraya. Bir camiye gidiyor, bir bakıyor. 2 saf, 2 kişi. Bir bu saf, bir ben saf. Diğerlerinin hepsi evde. 2 saf dediği bu. Kardeşler, camilerimizi kiliseye döndürmeyeceğiz. Biz gençler olarak, bak camiye gittim 10 kişi var ve 9'u ihtiyar. Bir genç ben. Bir de bizim talebeler geldiler bizi yalnız bırakmamak için. Tamamı yaşlı. Bir tane genç yok. Yaşlı olduğu zaman YouTube falan da seyretmiyor bunlar. Çıplak Türk dizilerini seyrediyorlar. Bizi de tanımıyorlar. Gençler olsa tak hemen tanıyor, yanımıza geliyor. Hocam bir resim çekilebilir miyiz? Nerede sohbete çıkarız? Yaşlılarda hiç YouTube video yok, ilim yok, sohbet yok. Çıplak dizi, Türk dizilerini biliyorsunuz. Dünyanın en iğrenç dizileri Türk dizileridir. Bunları seyrediyorlar. Vakitleri, bütün vakitleri buna veriyorlar. Ya sen ölüme yakınsın. Ölüme kağıt üzerinde benden çok daha yakınsın. Senin daha fazla Allah'a yönelmen lazım. Daha fazla zikir yapman lazım. Ama maalesef ilimle hiç işleri yok. Kimse de kendisine ölümü yakıştıramıyor. Hep başkasının üstüne atıyor. Tabii ki ölüm var, benim için değil. Yan komşum Recep için var diyor. Bu camilerin boşalmaması için, kiliseye dönmemesi için bizim fedakarlık yapmamız lazım. Her gün bir vakit ya da iki vakit camide kılacaksınız kardeşler. Kiliseleri görüyorsunuz. Avrupa'da her hafta Avrupa'da 50 tane kilise kapanır. 50 kilisenin 8'ini 9'unu Müslümanlar satın alır ve camiye çevirirler. Satın alma şekilleri de ticari olarak kullanacağız. Yani kalıp üzerinde yalan söylüyor gibi ama aslında yalan söylemiyor. Hakikaten ticaret yapıyor. Camiye çevirdiği zaman ahirete yatırım ticareti bu. Bundan daha büyük bir ticaret yok. Camiye bir çeviriyor. Oraya kaç kişi Müslüman geldi cami yıkılana kadar? 700 bin tane Müslüman geldi ve namaz kıldılar. Bu adam kabrinde yatıyorken 700 bin Müslümanın namaz kılma sevabı bunun da amel defterinde yazıyor. Evet, gerçekten ticaret. Avrupa'da her hafta 50 kilise satılıyor. Şimdi nesil bitiyor, evlilikler bitiyor, eşcinsellik, cinsiyet kayması, akışkan cinsiyet, sapık sapık teoriler. Nesillerini kaybettiler, kiliselerini kaybettiler. Aynısını Türkiye'de ve dünyadaki İslam ülkelerinde de istiyorlar. Bunun için ne yapmaları gerekiyor? Bizi camiden, namazdan uzaklaştırmaları lazım. Buna izin vermeyeceksin Müslüman kardeşim.
Her gün bir ya da iki vakit muhakkak bir camide bulunacaksın. Benim adetim her gün başka bir camiye giderim. İstanbul'da 400'den fazla camiye elhamdülillah gittim, Müslümanlığıma şahit yaptım o zemini. Ben Müslümanım, bak sana da geldim. Ey cami. Ey 3 tane cemaati olan cami, bak sana da geldim diye şahit tutuyorum o camiyi. Camilerimiz kiliseye dönmemesi lazım kardeşler.